Efendim hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında benim buraya gelişimin enteresan bir hikayesi var. Bundan bir süre önce beni Kepez Belediyesi'nden kütüphanede çalışan değerli bir kardeşimiz aradı ve bir not bulduklarını, bu notun Osman Dündar'a ait olduğunu, acaba Osman Dündar'ın benim babam olup olmayacağını sordu. Ben de yazısını görürsem babama ait olup olmadığını size bildiririm dedim. Kitap da Mareşal Fevzi Çakmak'ın askeri ve siyasi dehasıyla ilgili bir kitap. Nota baktım, hakikaten benim babamın el yazısı. Hakk'ın rahmetine yıllar önce kavuşan babamla ilgili bir belge Kepez Belediyesi'nin kütüphanesinde karşımıza çıkabiliyor. Hayat böyle enteresan, hiç beklenmedik olaylara gebe bir süreç. Bu güzel organizasyonu düşünen ve hayata geçiren başta değerli belediye başkanımız olmak üzere tüm belediye çalışanları, emekçilere sonsuz teşekkürler. Ayrıca siz de zaman ayırıp dinlemeye geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Uğur Bey, bugün buraya şeref verdiniz. Gerçekten Antalya ve Kepez için bir şanssınız siz. Çok mutlu olduk. Kıymetli babanızın arkadaşına Salih Bey'e bir notu var. Bu kitabın içerisinde bulduk bunu. Sizin için çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Notta der ki, kıymetli Salih, kitabınızı okudum ve çok memnun oldum. Fakat geciktirdiğim için özür dilerim. En derin sevgilerimle. Arkadaşın Osman Dündar.